<laughs> evet süperstar modu Trendyol yol süper lig Master lig Malatya spor Yine oynuyoruz Oo, Bayağı oyuncu kere aldık Kalecimiz helal olsun <laughs> they know it means so much and they also experience between them a great sense of privilege at uh, being able to attend this most special of games. this place simply a monument to the game. so much prestige, so much pride, so much passion. Bak, Nereye gitti öyle ya? Adamı çarptı herhalde. Ben golü atacak oyuncuya konsantre oldum. Aferin lan. Aferin sana koçum benim. Ah, Valla canla başla mücadele ediyor Sivaspor helal Sivas Spor'a helal olsun. Yani bizim oyuncular da az değil ama oynuyorlar. Canla başla mücadele ediyorlar. Bir gol de atsalar iyi olacak. Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities. Sivasspor seem happy to let their strikers roam out wide. I wouldn't want that. Well, my worry is that their their main threat is being shifted out of contention. Chooses to go back. Here comes another cross. Defending of the desperate variety. Allım durun. that kavga etmeyin. Aslında pasma. Hemen gideyim. As. Bak yine böyle ve ve aa. o bu gider mi abi adamlar var ya ne felaket mücadele ediyorlar. Oğlum pas istiyorsun. oradan oraya pas zor gider ya. Beni kafamı karıştırmayın. Bak öyle böyle. Durup dururken pasmas istemeyin. O saat değil değil mi? Oyuncular <laughs> benim kadar hızlı düşünemiyorlar maalesef. Evet iyi heyecanlı maç. Hareketli maç. Mücadeleli maç. Evet faul. Kart yok. Devam devam devam. Devam devam. Heyecan yok. Heyecan yok. Hakeme karşı gelmeyin. Hakem ne yaptığını biliyor. Olacaktı, olacak, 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 olacak. Ulan bu ne biçim vuruş be ya. Oğlum ben polşunun pası hemen hiç artistik yapmadan geri verenini severim. Yani gelişine ver pasını. O hareketi de yapma. Nereye nereye nereye? Gördün mü nasıl şaşırtma yaptı bana ya? Vay be, <laughs> ne diyorlar bu yeni gençler, fake attı bana. <laughs> yarı İngilizce, yarı Türkçe, fake attı. O nasıl saçma sapan bir söz ya. İlk defa duyunca şok oldum. Bana fake attı. <gülüyor> <gülüyor> fake ne demek ingilizce sahte demek bana sahte attı bana fake attı <laughs> ingilizce öyle bir tabir falan yok he has told me fake <laughs> don't tell me any fake olmuyor <laughs> ya yeah. O bizim santra açılışında yaptığımız trik olmuyor. Hah. Sivas defansı bıraktı. Biraz atak oynayacak. Ve bizimki de full atak oynuyoruz. Daha çok şeye gelecekler. Üzerimize daha çok gelecekler. Alvaro Fidalgo plays nasıl long. Yo, what's aldı us? What's daha mujahideen doing? All daha daha, erken vurmamız lazım, daha... Evet. Aranızda bu What? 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 Ba Bana eşekten düşmüş. <laughs> Adam getirin diyor ya Hocam. Hoca. Hakikaten <laughs> karşında son derece iyi oynayan ve neredeyse hiç hata yapmayan bir oyuncu varmış gibi. <laughs> ya neredeyse olacaktı ha. Bu da offside olacaktı herhalde. Al hadi. Madem onu vurdu da. Burada da bir şey yaramaz. Got the ball glued to his feet. No, well, not. A carbon no. copy of the previous miss. They're just lacking a cutting edge, Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good. Time for a change in personnel. Saçmaşlara bak. Üf. Üf. Ya kaleci var ya. Sen hayat kurtarıcısın. Hayat kurtarıcı. Aa, nasıl kurtardı onu? Bak hele ya. bak bak bak. Yani var ya. Mucize. Mucize bizim kaleci. Mucize. Koçum benim. Loses his balance and loses the ball. Alvaro Fidalgo demonstrating fabulous determination, he just will not be beaten. Deathly done. Gets it into the middle, and he's there to cut it out. Bye, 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 bye. Bay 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 bay. Faulü yaptım bize ama avantaja bıraktı hakem. Olmuyor. <Gülüyor> Bu olacak. Yetişseydik bir şey olacaktı. Ah, ah. Bir inandım yani gol olacağına. Ve onların kaleci değil. Yani az değil yani adamın üstüne atmışız. Kornerden bir şey olur mu ya? Bizim taktiği deneyelim mi? Wow, valla oldu. Valla oldu. <laughs> ha valla finally. Hem de ne finally. Valla bizim sert düz böyle alçak şutlardan attık. Yani gol şutu gibi korner. Ama ya Tam içeri. Koçum benim güzel vurdu. Aslanım benim. Evet şimdi defansa geçelim şimdi. 3 puanı korumamız lazım. artıya gerek yok. Zar zor bir gol attık. O da kornerden. Riske atmayalım Galibiyeti. Ama Will Smith kardeşimiz ne demişti? Saldırı en iyi savunmadır ama bu buna güvenmeyeceğiz. Savunmamızı yapacağız. Üzerimize gelecekler, saldıracaklar ama biz sağlam duracağız. Yani futbol gol atmaktan ibaret değil yani sonucu korumakta da... yani evet top bizdeyken en iyi koruma o onlarda olmuyor top ama hemen aldılar <laughs> oynayalım biraz ya olmadı Defansa koşun arkadaşlar. Oo. Allah'a tehlike Allah. Biliyordum ha. 90. dakikada. Dansını da et. eyvah eyvah. Bak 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 bizim defansın hatasına bak. Ya o defans yapmış bizim bekler ileri gitmeyecekti. Allah, Allah. Mükemmel bir gol attı bize adam. Evet bu sefer full risk oynayacağız. Bütün oyuncular ileri son 3 dakika. Vallahi topumuz da geldi be hadi be Valla bu golü atamayanı da ilgiyi bile hak ediyor Ki o da geliyor galiba Yazık ya Gol yedik O <laughs> <laughs> kadar heyecanlıydı ki oyuncu değişikliğine bile fırsatımız olmadı